Efendim merhabalar. Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. Deste seç yapacağız. Benimle ilgili planları neler? Aklımdaki kişinin benimle ilgili planları neler? Birinci deste ve ikinci deste arkadaşlar. Birinci deste ve ikinci deste. Aklımdaki kişinin benimle ilgili planları neler? Biz ne yaşıyoruz? Ben ne yaşadığımı zannediyorum. Aslında ne oluyor? Onun kafasından neler geçiyor? Tabii ki tatlı bir izleyenimizin talebiydi bu. Sizin de talepleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Çok yoğun talepleriniz geliyor. Teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğunuz ilgiye, güzel sözlerinize, güzel dualarınıza çok teşekkür ediyorum. Beni size sevdiren Rabbime hamdolsun. Rabbim sizin sevginize layık olmayı nasip etsin. Sizlerin şifasına vesile olmayı, bunun hayrını, sevabını bana nasip etsin inşallah. Ne iyi etmişim de bu kanalı açmışım, ne iyi etmişim de tanışmışız. Allah ayırmasın diyelim. Açılımlar herkes içindir. Abone olsanız, olmasanız, beğenseniz, beğenmeseniz herkes için geçerlidir. Enerji bakımı herkese genel yapılır kolektifte. Böyle bir saçmalık yoktur. Yani abone olanlara özel <laughs> falan diye bir şey yoktur. Lafı uzatıyorum siz deste seçin diye. Birinci deste ve ikinci deste arkadaşlar. Dediğim gibi beğenen, beğenmeyen, yorum yapan, yapmayan bütün canlar için şifa olsun inşallah. Diyelim ve haydi birinci desteğiyle başlayalım. Aklımdaki kişinin benimle ilgili planları nelermiş? Kolektifin niyetine hızlıca enerji bakımını gerçekleştirelim arkadaşlarım. Aklımdaki kişinin benimle ilgili planları neler? Bir de zamansız zamana diye bir saçmalık var arkadaşlar. Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Öyle bir şey yok. Zamansız zamana diye bir şey olamaz. Zaten bizim yaptığımız şey zamanın enerjisine bakmaktır. Yani Şubat ayındaki hava tahmin raporları nasıl Temmuz'da geçerli değilse, benim de Kasım ayında yaptığım açılım Aralık ayında geçerli değildir ya da 2025 yılında geçerli değildir. Bir sonraki, yani tekrar birkaç hafta sonra tekrar bakılması gerekir. Onun için böyle saçma sapan şeylere de itibar etmeyin. Zamansız zamana demek, beni her gördüğünüzde tıklayın demek. Siz beni tıklayın, seyredin, ben de para kazanayım demek. Öyle bir şey yok yani. Geçersizdir arkadaşlar. Belli bir müddet sonra yapılan açılımlar geçersizdir. Çünkü zaman ilerliyor, zaman değişince enerji değişiyor. Dolayısıyla tekrar bakım yapmak gerekiyor. Peki aklımdaki kişinin benimle ilgili planları nedir dediğimde, Aklınızdaki kişi şu anda çok üzgün. Sizin de üzgün olduğunuzun farkında. Çünkü aranıza çok insan girmiş ve bu insanlarla şu an bir hesaplaşma sürecinde. Bunları bütünüyle hayatından çıkarma sürecinde ve şu an sizinle uğraşacak vakti yok açıkçası. Size değil, geçmişe odaklı. Geçmişte sizin aranızı bozmaya çalışan insanlarla hesaplaşma odaklı. Çok fazla burnunu sokan olmuş, çok fazla ortaya fitne ateşi yakan olmuş, çok fazla haddini aşan olmuş. Bu insanlarla hesaplaşıyor. Bu tabii sizin kişisel hikayenize göre değişir. Bazılarınıza göre aile, akraba olur. Bazılarınıza göre üçüncü kişi olur. Araya giren karşı cinsten birisi olur. Bazılarınıza göre iş arkadaşları olabilir, eş dost olabilir. Değişir yani. Sizin bir haber beklediğinizin, bir hesaplaşma beklediğinizin farkında. Bu haberleşmeyi ve hesaplaşmayı kendisi de istiyor. Tekrar bir araya gelmeniz için, tekrar barışabilmeniz, tekrar ilişkinizin eski günlere dönebilmesi için mücadele etmesi gerektiğinin farkında. Fakat bir değişim dönüşüm sürecinden geçtiğini söylüyor. Yani ben eski hatalarımdan, seninle beraberken yaptığım hatalardan <clears throat> çok muzdarip oldum. En başta seni kaybettim. Sen üzüldün, ben üzüldüm. Bir değişim dönüşüm sürecinden geçiyorum diyor. Hepsini yaşayacağız diyor. Yani haberleşeceğiz, oturup konuşacağız, hesaplaşacağız. Bana hesapta sorabilirsin. Her şey olabilir ama şu anda değil. Benim bazı şeyleri tamamlamam gerekiyor. Ayrıca işle alakalı bazı sıkıntıları var. Bunları düzeltmesi gerekiyor. Sizinle ilgili planı aradaki soğukluğu kaldırıp yeni bir başlangıç yapmak. Sizinle ilgili çok güzel hayalleri var geleceğe dönük. Bununla alakalı paraya ihtiyacı var. O yüzden iş, meslek, kariyerle alakalı planlar yapıyor. Bir diyor belirsizlik var aramızda. Sen benim ne yaptığımı bilmiyorsun, nelerle uğraştığımı bilmiyorsun. Belki şu anda benim bu anlattıklarıma da inanasınız gelmiyordur. Ama böyle diyor. Yani çünkü şey diyorsun diyor. Hınzırdır o, şeytandır o, yalan söylüyordur o, yapmaz öyle, pişman mişman değildir o. Benden belki bunları bekliyorsun. Haklısın. Çünkü net olarak benimle iletişim kurmadığın için, ne yaşadığımı bilmediğin için inanamamakta da haklısın diyor. Ama göreceksin ki benim söylediklerim gerçek olacak. Benimle ilgili planları neler dediğimde evlilik diyor birinci desteği seçenler için. Niyetinin ciddi olduğunu söylüyor. Çünkü sen bana güç katıyorsun. Sen varsan her şey tamam, sen yoksan her şey noksan diyor İbrahim Tatlıses gibi. Seninle bütünleşme hayalleri kuruyorum. Her ikimiz için de adil olan bu.
Bunu ne için yapacağım biliyor musun? Aramızı bozmaya çalışanlara inat evleneceğiz biz. Böyle durup mal mal bakacaklar. Biz bunların arasını bozmaya çalıştık, biz bunları ayırmaya çalıştık. Bunlar gene bir araya geldiler diye inadına yapacağız. Onlara vereceğimiz en güzel ders, tamam ben hesaplaşıyorum, hesap soruyorum, onları hayatımdan çıkarıyorum falan ama asıl onlardan alınacak en büyük intikam bizim tekrar bir araya gelip mutlu olmamız ve biz de bunu yapacağız. Senin de hayalin bu, benim de hayalim bu. Ayrıldığımız günler yerini musmutlu günlere bırakacak diyor ve altını çize çize evlilik istiyor. Özellikle bir kadın var arkadaşlar. Özellikle bir kadın enerjisi var. Ya onun ailesinden ya sizin ailenizden veya yakın çevreden. Özellikle o kadına inat. Biraz daha bekle diyor. Az sabret diyor. Yanına gelmeye niyetim var. Sen benim eş ruhumsun diyor. Seni takip ediyorum. Uzaktan seninle ilgili haberler alıyorum. Sen iyi ol ve bir kutlama enerjisine hazır ol. Tamam öfkelisin, streslisin anlıyorum ama ben senin alacağım yani gazını alacağım, öfkeni alacağım, stresini alacağım. Düzeleceğiz, güzel olacağız. Aramızı bozan insanlara inat diyor aklınızdaki kişi. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'a emanet olun. İkinci desteği seçen sevgili arkadaşlarım, hemen bakalım kolektifin niyetine. Aklımdaki kişinin benimle ilgili planları neler? Ben ne zannediyorum, aslında ne oluyor? Nasıl planlar yapıyor, kafasından ne geçiyor? Aklınızdaki kişinin arkadaşlar parayla ilgili bir problemi var. Öncelikle şu anda hayalinde, planlarında siz yoksunuz. Onu söyleyeyim. Geleceğe dair planlarında en azından bu aşamada içinde bulunduğumuz süreçte yoksunuz. Sizinle iyi giden bir ilişkisi var. Ara ara tartıştığınızı, küsüp barıştığınızı söylüyor. Sizin arada bir onu kıskandığınızı söylüyor. Arada bir başkalarından, karşı cinsten kıskandığınızı, aldatılma şüphesiyle davrandığınızı ama bunların aşıldığını söylüyor. Yani şu anda bir sıkıntı olmadığını söylüyor. Asıl olan parayla ilgili bir alacak verecek davasıyla ilgili bir sıkıntı olduğunu söylüyor. Bu ne olabilir? Alacak verecek davası hakikaten bir alışverişten kaynaklı bir para olabilir veya işsiz olabilir, iş arıyor olabilir. Yani bir Bir yerden bir para gelmesine ihtiyacı vardır. İş arayıp bulamıyor olabilir. Böyle bir sıkıntısı olabilir. Veya iş yerinde ayağını kaydırmış olabilirler. Bununla alakalı bir sıkıntı olabilir. Ama genel itibariyle şu anda parayla alakalı uğraştığını söylüyor. Sizin yanınızda mutlu olduğunu, böyle bir çocuksu bir enerjide olduğunu, sizin böyle bir anne gibi ya da bir baba gibi onu sarıp sarmaladığınızı söylüyor. Dışarıda acımasız bir dünya var ama senin yanına geldiğim zaman ebeveynlerimin yanındaymışım gibi kendimi huzurlu ve güvenli hissediyorum diyor. Dışarıda verdiğim savaşı, mücadeleyi bana unutturuyorsun. Çünkü sen çok saf, çok temiz duygularla beni seviyorsun. Anne baba gibi seviyorsun. Annemin babamın beni sevdiği gibi seviyorsun. Ve her şeyden önemlisi ne olursa olsun beni bekleyeceğini biliyorum. Sen beni bırakmayacaksın. Beni bırakmayacağını bilmek beni çok rahatlatıyor. Sana sarılmak, seninle beraber olmak bana çok iyi geliyor. Özellikle tensel temas bana çok iyi geliyor. Kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü bazen gerçekten çok yoruluyorum. Dışarıdaki mücadelem çok fazla. Senin sakinliğin beni sakinleştiriyor. Senin dinginliğin beni dinginleştiriyor. Sürekli bakın arkadaşlar 3 yerden gerçek aşk, sakinleşme ve dinginlik veriyor. Siz biraz burada hava grubu olabilirsiniz veya su grubu olabilirsiniz. Çünkü öyle bir sakinlik var sizde. Olmayabilirsiniz de yani bu çünkü kolektif açılımdır. Ama çoğunluğa uyar. Sizinle konuşmanın çok kolay olduğunu söylüyor. Yani seninle konuşmak, seninle iletişim kurmak, seninle rahatlıyorum ben konuştuğum zaman diyor. Ama şu an itibariyle bakın buraya kadar geldik. Bariz bir plan yok. Çünkü hayatı şu anda stabil değil. Yani stabil duran bir hayat yaşamıyor. Bakın yine adaletle ilgili bir sorun verdi. Bir haksızlık var burada giderilmesi gereken. Bir alacak verecek davası bir şey var. Uğraşıyor yani. Hatta hepinize uymaz ama bazılarınız için geçerli. Bir kişiyle değil birden fazla kişiyle uğraşıyor bu alacak verecek konusunda. Yani miras olabilir, alım satım olabilir veya dediğim gibi mesela işten atılmıştır. Birkaç kişi bir olmuştur, buna kumpas kurmuştur. Geri işe dönmeye çalışıyor olabilir. Anlatabildim mi? Yani şu anda kendi hayatına çekilmiş durumda. Tamam sizde huzur buluyor. Sizinle çok mutlu ama sizinle ilgili plan yapacak durumu yok. Yani bu sizi sevmediği için ya da vazgeçtiği için değil. Tam tersine çok mutlu sizin yanınızda. Gerçek aşktan, gerçek sevgiden, saflıktan, masumiyetten bahsediyor. Sizden güç aldığını söylüyor. Ama kendi alanına çekilmiş durumda.
Kendi derdine düşmüş durumda. Ve bu dönem bittikten sonra, bu sıkıntı bittikten sonra yeni bir başlangıç, huzurlu bir başlangıç istiyor. Hatta bu dönemi tamamen bitirelim. Yani hayatımızın bu dönemi hiç yaşanmamış gibi tarihe gömelim ve seninle yeni sulara yelken açalım diyor. Bunu hak ediyoruz çünkü sen benim gerçek aşkımsın bakın. Sen benim gerçek aşkımsın. Sen beni hiçbir zaman aldatmadın. Sen başkasına meyletmedin. Sen benden başkasına prim vermedin. Ne olursa olsun beni bekleyeceğini biliyorum. Benden başkasını sevmeyeceksin ve beni bekleyeceksin. Bunu biliyorum. Ne zaman gelsem seni orada hazır bulacağım. Beni sarıp sarmalamak, iyileştirmek için bekleyeceksin. Beni rahatlatacaksın, beni dengeye getireceksin. Biliyorum. Sen benim gerçek aşkımsın ve tek aşkımsın. Şu anda üzgünüm. Hani sana yeterince vakit ayıramadığım için şu anda üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Hatta bazen utanıyorum da. Sanki bencillik yapıyormuşum gibi geliyor. Ama bu problemleri aşmam gerek. Bu problemli dönemi aşmam gerekiyor. Başka türlü sana gelemem yani ve bana anlayış göster diyor. Hani şu ara ara kıskanıyorsunuz ya, ondan da gıcık alıyor. <laughs> Böyle hani arada bir ya bu benimle niye ilgilenmiyor? Hani acaba başka karşı cinse mi gidiyor? Hayır gitmiyorum diyor. Ben karşı cinse gitmiyorum. Seninle ilgilenmiyorsam ilgilenemediğim için ilgilenmiyorum. Yani gündemimde karşı cins yok. Gündemimde kendi problemlerim var. Onların hepsine arkamı dönmüş durumdayım. Elimde bir tane aşk var, o da senin aşkın. Elimde bir tane senin aşkını tutuyorum diyor. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.